Ugh. Hayatımda geçirdiğim en boktan gün. Evet, sana da merhaba. Ya bak, işteydim tamam mı? Bilirsin her zamanki işler. Hı hı. Ergen gibi uyduruk sahte gönderiler paylaşıyordum. Düğün gününde gelinimin elbisesine şarap döktüğüm için kötü olan ben miyim? Yeni çıkan Dark Moon Akademi'nin sınırlı sayıda üretilen 14. sezon paketi için geldik. Web sitenizde stokta olduğu yazıyordu. Ne Dark Moon'u ya? Dark Moon Akademi? Oha, burada çalışıp bu akademiyi nasıl bilmezsin? Twitter'da tam 2 haftadır trendken hem de. <laughs> Ne sıradan biri. Eminim Twitter ne onu bile bilmiyordur. Kızlar gülmeyin, eski kuşaklardan olmalı. <laughs> Aman tanrım, çok cringe. Oh, cinsiyetini yanlış belirttikleri için üzgünüm. Ne? Hayır Zoe, bana cringe dediler. Yani o da kötü ama bana cringe dediler. Bana! Reddit karmamın kaç olduğunu biliyor musun lan? Evet, bunu söylemiştin. Bana sıradan biri dediler. Halbuki sıradan olan onlar. Sonra onların ürünlerini buldum. Funko Pops figürlerinin olduğu yerdeydi. Üzüldüm Mod. Başkalarının talihsizliğinin hoşuna gittiğini biliyorum. O yüzden benim de berbat bir gün geçirdiğimi bilmeni isterim. Evet şey... Sonunda annemle babamı arayıp mükemmel notlar alan başarılı kızlarının üniversiteden ayrıldığını söyledim. Gerçekten çok üzülmüşlerdi. Sonra Courtney'i gündeme getirince kavga etmeye başladık. Ve doktor olduğunu, doktor sevgilisinin olduğunu ve şehir merkezinde siyah küf, yeşil küf ve garip mavi küf olmayan bir stüdyosu olduğunu söyledi. Sonra onun ne kadar başarılı ve harika biri olduğunu. <laughs> Okulu bıraktığımdan beri her günümü karanlıkta 12 saat Neopets oynayarak sömürüyorum. Onlar için her zaman değersiz olacağım. Yani neden uğraşayım? 5. sınıfta matematikten Adana plakası almamın düşüşümün sadece bir başlangıcıydı. Kendine karşı çok gaddarsın dostum. Yuh Alice, ne oluyor? Ne? Aa, <laughs> hiç. Eve döndüm, harika gün geçirdim ve güneş parlıyor ve kuşlar ötüyor. Her şey harika. Şu iyimserliğinin bize sökmediğini biliyorsun değil mi? Ne oldu? <laughs> Hiçbir şey.
Aman tamam be, iğrenç bir gündü. Bütün gece lanet bir reklam panosu inşaatı sesiyle uyuyamadım ve sabah bir saatlik uykumdan kalktıktan sonra iğrenç reklam panosu ile manzaramızı kapattıklarını gördüm. O kadar yorgundum ki sabah alarmımı duymazdan gelip uyuyakaldım. Ve sonra otobüsü kaçırdım. Bu yüzden resim eleştirisi dersi için bütün o yolu koştum. Derse girdiğimde şey... Ve resimde gördüğümüz yeşil ve pembe lekeler toplum olarak hissettiğimiz derin mutsuzluğu yansıtıyor. Ve bu mavi kısım da belki baskı. Sınıftaki birisi sıradan bir kolej çocuğunun bile daha iyi anlatabileceğini söyledi. Sanatın muhteşem El. Gerçekten. Evet, onların bir bok bildiği yok. Sağ olun çocuklar. Ah, her şey berbat. Evet ama durumu biraz daha iyi yapacak bir şey biliyorum. Hadi.